Merhaba, ben Marmara Üniversitesi İngilizce İşletme Bölümünden Arda. Bugün yüz saniyede Marmara İngilizce İşletme Bölümünü tanıtacağız. Hadi başlayalım. Bölümümüz iki bin on sekiz yılından beri Göztepe yerleşkesinde eğitim vermekte olup bu sene itibariyle Maltepe Başıbüyük Kampüsü'nde yer alacaktır. Tüm derslerimiz tamamen İngilizce olarak verilmekte olup küresel iş dünyasında başarılı olmanız için sizi en iyi şekilde hazırlamaktadır. Üçüncü yıldan itibaren karar bilimleri, muhasebe finans, pazarlama ve yönetim organizasyon gibi alanlarda uzmanlaşma imkanına sahip olacaksınız. Bu sayede ilgi alanlarınıza göre kariyerinizi şekillendirebilirsiniz. Fakültemizde işletmecilikten bilişim teknolojilerine, spordan sanata, farklı alanlarda faaliyet gösteren yirmi bir öğrenci kulübü bulunmaktadır. Bu kulüpler sosyal ve kariyer odaklı aktiflikleriyle öğrencilere zengin deneyimler sunar. Öğrencilerimizden oluşan spor takımları, üniversitemiz genelinde düzenlenen futbol, basketbol ve voleybol turnuvalarında önemli başarılar elde etmektedir. Fakültemizde zorunlu staj bulunmamaktadır. Ancak isteğe bağlı staj yapabilirsiniz. Eğitim dönemi dışında altmış güne kadar yaptığınız stajlarda üniversitemiz staj sigorta primlerinizi ödemektedir. Üniversitemiz bünyesinde diğer lisans programları ile çift anadal, yan dal ve kurum içi yatay geçiş imkanları bulunmaktadır. Farklı disiplinlerde eğitimler alarak kariyerinizi çok yönlü olarak geliştirebilirsiniz. Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesi diploması tüm dünyada geçerlidir. Bu sayede mezun olduktan sonra uluslararası kariyer fırsatlarına sahip olabilirsiniz. Marmara Üniversitesi İngilizce İşletme Bölümü sizleri iş dünyasına en iyi şekilde hazırlamaya amaçlamaktadır. Daha fazla bilgi için Marmara Üniversitesi web sitesini ziyaret edebilir, bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Bu tarz içerikleri daha çok görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.